Evet efendim, herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu seferki bir bilgilendirme videosu olacak efendim. Ben aslında bu videoyu daha önceden çekmiştim de çok editte hata yaptığımı fark ettiğimden dolayı tekrardan yükleme ihtiyacı duydum. Yani düzeltme ihtiyacı duydum. Daha doğrusu o videoyu silip yeniden düzgün bir şekilde elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Buradaki zaten baştan da konunun olduğunu görüyorsunuz siz. PlayStation Store'da üyelik aldığımız zaman işte bir aylık, 3 aylık ya da işte bir senelik aldığımız zaman belli bir ücret ödüyoruz doğal olarak. Ama sıkıntı şu oluyor genelde. İşte bunun süresi dolduğu zaman genellikle de 3 aylık ya da 1 senelikte de oluyor tabii ki de bu. Bir aylık olabilir gerçi. Biz bunu şey yapmıyoruz, unutuyoruz genelde. İşte süre bitiyor. Biz alıyoruz ki hani biz bir senelik aldık zannediyoruz ya da işte 3 aylık aldık zannediyoruz ya da bir aylık işte kaç aylık aldıysanız yani aldık zannediyoruz. Alıyoruz eyvallah doğru ama bu süre otomatik olarak yenileniyor. Biz onu tekrardan yani yenileneceğini unutuyoruz ya da bilmiyoruz. Sonra bir bakıyorsunuz abi işte bir aylık aldınız, örnek veriyorum. Ondan sonra şey oluyor. Bir telefonunuza mesaj geliyor ya da işte mailinize mesaj geliyor. İşte satın yani PlayStation üyeliğiniz süresi uzatılmıştır. İşte kartınızdan şu kadar para çekilmiştir diyorsunuz vesaire vesaire. Ki bir de şöyle sorular geliyor. Abi işte ben bir senelik üyelik aldım. Almışım zamanda. Tekrardan şimdi para çekmiş bir senelik. Paramı geri nasıl alabilirim? Eğer böyle bir durum varsa kardeşim yani geçmiş olsun. Sony parayı çok sever. Siz istediğiniz kadar mail atın. İsterseniz adam kapısında dilenin, yalvarın, yani hiç umurlarında olmaz. Parayı çektiyse kardeşim yapacak bir şey yok. Yani istediğin kadar mail atın. Yani hiçbir şey olmaz yani. Değişen bir şey olmayacak. Onu da sizlere söyleyeyim yani. Zaten videonun başında söylediğim şeyleri bir de videonun sonuna doğru ben tekrar ederim. Eğer unutmazsam tabii ki. Bu arada aklımdayken şunu da sizlere söylemek istiyorum. Videoyu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Bu şekilde üst sıralara çıkabiliriz YouTube'da. Ve eğer bana da destek olmak isterseniz ayrıyeten işte katıl butonudur vesaire, teşekkürler butonuyla vesaire destek olmak da isterseniz çok da tabii ayrıyeten sevinirim. Bizler için de motivasyon oluyor açıkçası. Şimdi çok uzatmadan bu PlayStation Store üyeliğinin nasıl iptal edileceğini sizlere açıklayayım. Daha doğrusu otomatik yenilemenin şey pardon konuşamadım. Otomatik yenilemeyi nasıl iptal ederiz onu açıklayacağım ben sizlere. Tüm olay bundan kaynaklanıyor açıkçası. Hiç uzatmadan zaten ben size şu anda direkt PlayStation 5 üzerinden anlatacağım bu videoyu. Şimdi efendim şu anda sizin de gördüğünüz gibi ana menüdeyiz zaten. Tabii bunun öncesinde ilk önce bir hesaba giriş yapman, yani PlayStation Store'a bir giriş hesabı yapmanız lazım. Hesabına giriş yaptıktan sonra bunun iki yolu var. Birincisi ayarlardan gireceğiz. Diğer yolunu da göstereceğim ben size zaten şimdi. Ayarlara girdik. Burada kullanıcılar ve hesaplar diyor. Ondan sonra şunun açılmasını bekleyeceğiz.
Ödeme ve aboneliklere tıklayacağız. Sonra burada ödeme yöntemleri vesaire var. Para puan kodları var. Bunlarla bir işimiz yok. Bizim işimiz aboneliklerle alakalı. Aboneliklerinizi yönetin diye. Bizim işimiz burayla alakalı. Aboneliklere girdik. Zaten şu PlayStation Plus simgesini gördüğünüz zaman doğru yere kadar gelmişsinizdir demektir. Buraya da basıyoruz. Heh. Şimdi ben zaten 12 aylık almışım. Siz de görüyorsunuz zaten. 9. ayın 5'inde bitiyormuş. Daha benim bir 4 ayım daha varmış zaten. Şimdi şurada sizin de gördüğünüz gibi başlangıç tarihi diyor. 5.9.2023, son kullanma tarihi de 5.9.2024 diyor. Sen bir yıllık almışsın kardeşim diyor. Süren de şu zaman bitecek diyor. Ama çoğu kimsenin dikkat etmediği şey şu. Şimdi burada tekrar satın al dediği zaman zaten paketi tekrardan satın alıyorsunuz dememe gerek yok. Planı değiştirdiği zaman da isterseniz işte 6 aylık ya da 3 aylık ya da 1 aylık alabiliyorsunuz. Planı değiş alıyorsunuz yani. Farklı bir şey alabiliyorsunuz. Nasıl isterseniz artık. Ki bunlara bence gerek yok şu anda. Zaten esas önemli olan yer şurası. Şurada diyor ki aboneliği yeniden etkinleştir diyor. Ben şimdi burada aboneliği yeniden etkinleştir dersem burada şey olacak. İşte son kullanma tarihi 5.9.2024 diyor ya. O tarih geldiği zaman otomatik olarak benden para çekecek. Bu şekilde kalması lazım. Siz de bu yani ekranınızda şu yazıyı görmeniz lazım. Yani bu PlayStation 4'te de aynı mantık. Siz dediğim gibi eğer bu aboneliği yeniden etkinleştir yazısını görmüyorsanız sizde şey olarak gözükecektir. Abonelik aktif olarak gözükecektir. Öyle diyeyim kısacası. O zaman ne olacak abi? İşte bir aylık mı aldınız, 3 aylık mı aldınız, bir yıllık mı aldınız? Önemli değil. Tarih bittiği zaman otomatik olarak şey olacak. Sizden kartınızdan para çekecek. Sonra işte diyorsunuz ki abi işte kartımdan para çekmiş Sony, nasıl geri alabilirim diye ağlıyorsunuz açıkçası yani. Bu durumlara maruz kalmamak için bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Unutmamanız gerekiyor. Dediğim gibi videonun başında da söyledim. Sony parayı çok sever. Yani alamazsınız abi. İstediğiniz kadar mail atın. Telefon açın arayabiliyorsanız tabii ki yani. Kapılarında yalvarın dedim de zaten videonun başında. Umurlarında olmaz. Şimdi efendim. Durum bundan ibaret kısacası. Ben mesela hani olur da şu aboneliği yeniden etkinleştir dersem sonra bir düzeltirim, unuturum gider. Büyük ihtimal genelde zaten hep öyle oluyor. Ondan sonra bir bakmışım telefon mesajı gelmiş. Aha dedim. Etkin şeyi aboneliği iptal etmeyi unutmuşum derim ben. Yani bu aslında abonelik iptal değil bu aslında. Süreyi uzatma muhabbeti bunlar açıkçası. Siz süreyi uzatmıyorsunuz. Siz sadece süreyi bitiriyorsunuz.
Plus üyeliğinin süresini bitiriyorsunuz. Siz gene sonuçta PlayStation abonesisiniz zaten yani. Bir de şöyle bir durum var. Diyelim ki siz bir aylık ya da 3 aylık paket aldınız, ya da bir yıllık paket aldınız. Burada aboneliği pasif et, yani aktif etme diyorsunuz. O zaman adam da zannediyor ki işte daha yeni aldım, aktif şey hemen Plus üyelik iptal olur mu muhabbet oluyor. Öyle bir şey yok kardeşim. Zaten benim de şu anda gördüğün gibi aktif değil şu anda. Yeni etkinleştiriyor hatta bana bağıra bağıra. Ki hani zamanında olduğu zaman sen de hemen kardeşim güzel bir paranı çekeyim diyor yani. Öyle bir durum şu anda bende söz konusu değil. Sizin de gördüğünüz gibi zaten. Bunlara dikkat edeceksiniz abi. Eğer bu benim dediklerimi yaparsanız bu PlayStation 4'te de aynı mantık zaten. Sıkıntısız bir şekilde şey olmaz. Yani kontrol sizde olur kısacası. Kartınızdan boşa para çekilmez. Şimdi efendim burada anlatacaklarım bu kadar zaten. Bir de bunun şeyi demiştim ben size hatırlarsanız videonun başında. Bir yılı daha var demiştim. Şimdi burada şeyden girdik. Bayağı bir işte ana menüden ayarlara girdik. Hesaplar bilmem ne şu bu. Bunun bir de kısa yolu var da gibi düşünebilirsiniz. Oraya da girelim. Ana menüye tekrardan geldik. Şurada hemen PlayStation Store'a girdik. Bir tık aşağı iniyoruz. Şurada işte en son koleksiyonlar bilmem ne yazıyor ya. Da şimdi burada ben varım. Kendim engel oluyorum. Nasıl? O zaman dur. Kendim biraz aşağı alacağım abi. Yapacak bir şey yok. Heh. Kendim aşağı aldım şimdi. Şurada 3 noktayı görüyor musunuz? Buna basıyorsunuz. Direkt bir menü gelsin de gördüğünüz gibi. Zaten her türlü hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Burada 3 noktaya tıkladığınız zaman aboneliklere geldiğiniz zaman gene PlayStation Plus simgesini göreceksiniz. Ve gene aynı menüye geliyorsunuz. Bunu da bir nevi kısa yol gibi düşünebilirsiniz tabii ki. Artık tercih sizin, hangisinden şey yapmak isterseniz, girmek isterseniz. Yani hangisi kolayınıza geliyorsa açıkçası. Benim için fark etmiyor da. Yani sonuçta hesabınıza giriş yapacağınız için şey olacak. Yani buradan da girebilirsiniz eğer isterseniz. Yani sıkıntı genelde şundan kaynaklanıyor. Abi işte ben diyorlar ki işte Sony paramı çekti, nasıl geri alabilirim? Alamazsın abi. Yapacak, üzgünüm yani, alamazsın yani. Bu herkes için geçerli. Bu kadar basit. Bunu tek yani üçüncü kez, dördüncü kez söylüyorum ki videoda. Çünkü soran arkadaşlar oluyor. Abi işte paramı çekti Sony, ne yapabilirim? Yardımcı olur musun? Vallahi ya kardeş yapacak bir şey yok. Kusura bakma yani. Sony böyle. Evet efendim. Bu da bu şekilde bir bilgilendirme videosu oldu. PlayStation Plus üyesiyseniz eğer üyeliğinizi kontrol edin. Aboneliğiniz yani süresi aktif mi değil mi? Yeniden yani otomatik yenileme açıksa otomatik yenileme süresini kapatın ki aboneliğinizin süresi dolduğu zaman sizden para çekmesin. Kontrol sizde olsun her zaman ki başınız ağrımasın abi. Yani fazla söyleyecek bir şeyim yok açıkçası. Umarım faydalı olmuşuzdur bu videoda. Başka videoda görüşmek üzere. Ha, pardon. Bu arada bir şey daha hatırlatmak yapmak istiyorum. Videonun başında da söylemiştim.
Buraya kadar eğer izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yani kanala abone olup videoyu beğenip bir yorum atarsanız çok sevinirim. Bu hani bizim gibi içerik üreticiler için faydalı bir şey. Hem de bizim için de bir motivasyon oluyor açıkçası. Artı eğer isterseniz tabii ki katıl butonuyla da teşekkürler sticker butonuyla da omuz atmak isterseniz sizlerin tercihi tabii ki. Bu daha ekstradan bir motivasyon olur bizler için. Çok teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere.